Arkadaşlar pazarın ilk günaydın, hayırlı günler. Siirt pazarın ilk müşterisi.
Evet abi.
<laughs> Kalleşte yumurta kayna diyor Siirt.
Pazar ayağımıza geldi. Mazot parasını zepsi aldık ne olur.
Niye? Lan mazot parası devlet destek veriyor. Daha mazot parasını alıyorsunuz lan. <laughs>
Ya dünyana gideceksin arabayla mazot yakacak.
Ha o orası öyle daha.
Allah Allah.
He bak bedava geziyorum. Tarlalar hep bedava geziyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Bilal abi. Bilal emmi. Dünyana karıştırdın buraya mı geldin ta? Hani senin araba nerede? Kahvaltıyı boladılar kardeşim, misafir geliyor bu.
Belediyenin emektar traktörü tüm Osman diyor.
Evet arkadaşlar.
Senin için geliyorum diyor bak.
Geliyor geliyor. Dünyana varıyorum. Canlı yayın yaptırıyor. on bin kişi takip ediyor.
Ya
Evet arkadaşlar selamünaleyküm Karakaya'dan. İki tane de cenazemiz var Yeniköy'den. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Mustafa Berber pazara gel. Sen gelir alırdım yürümeseydin lan. Siirt. Siirt. İnişten gelmiş bak. Siirt.
Yani işte.
İnişten. En, sev, en çok sevdiğin işin hangisi? En çok sevdiğin işin hangisi?
Sehik ya kimi seveceğim?
Başka? Başka? En yakın.
Bilmem. Başka da hepsi aynı arkadaş. Hepsini severim.
Almancayı unuttun mu Almancayı?
Almancı eniştem de var.
Yeter la.
Yetem var.
Yetem diyor ki kardeş ne oluyor diyor.
Kumarhaneciler Kralı Hilmi Topaloğlu. Unutamam onu ben.
Ama ayıp lan adama diyor kumarhaneciler diyor. <laughs> Evet arkadaşlar hayırlı günler olsun herkese. Evet Kazım Hoca. Kazım Hocam. Süksü'nden Kazım Hocam işbaşı yapmış. İş saatinde canlı yayın izliyor. Nasıl çalışıyorsun Kazım Hocam? Evet Şadi abi dün uyuyordum şeyde. Ee, sıcak basmış yamışta uyuyordu. Evet günaydın Şadi abi, Ahmet Bahar abi. Evet. Ce Ceylan Bahri abi hayırlı günler. Hayati Kara hayırlı günler. Mehmet Çelebi, Mehmet abi hayırlı günler. Evet Mehmet Öztürk abi inşallah yanına özel geleceğim. Mehmet abi. Mehmet abime geçmiş olsun. Ameliyat oldu. Bu ara yoğun olduğu için fazla varamıyor oraya yani. Mehmet abiye geçmiş olsun Şadi abi.
Adem Balcı, Oktay neydi? Ha, geçici işçisin değil mi? Evet arkadaşlar, herkese saygılar, sevgiler. Hayırlı günler.
Çay ne çok ya, hoca demliyordu ya.
A- Akşam Kur'an kursu dersimiz de başladı arkadaşlar. Yukarı camide, aşağı camide. Evet, akşamdan e, dersimiz başlıyor. Doğru mu kardeş?
Doğru doğru, kardeş pohlet getirecek çayın yanına.
Ya hepimiz bir şey getirecek. Kardeş kuhlet, birimiz çay, birimiz kahve. Dersten sonra. Doğru mu kardeş?
Saygılar sayın muhtarım. Kapatmadın mı daha?
Yok ya, kapatacağım, devam ediyor. Kazım Hoca diyor ki
Pazar çek de millet pazara baksın. Bizi her gün görüyor millet.
ya seni görüyor da e, yorumun gündemini alayım. Nasıl gündem bu?
Diyorum bunda havalar soğuk, insanlar kuzgun diyor. Değil mi?
Çaydanlığı
Adem Balcı diyor ki kardeş selam sabah bilmiyor bu ara, ne iş görüyor diyor.
çaydanlığın içinde göster, on tane yumurta oldu kardeş.
Yok soğanı da al unutma bugün kardeş, ben bugüne gitmedim bir hazırla.
Kim dedi? Kim diyor?
Adem Balcı selam söyle arkadaşıma diyor.
Ve aleyküm selam abiciğim, geçmiş olsun diyor.
Bak hele bugünkü bugün
Ölüyor musun geçen gün diyordu ya. Sana yüz seferde mızıkımı yesi az yedi. Tamam tamam ya, tamam ya.
Efendi abi de geldi. Efendi abi de geldi.
Ellemezsin. Zıkkım yesi az yedi yok daha yiyor orada sonra ıı diyor arkadaş.
O yemeden değil onunki.
Yemeden tabii ya vallahi biz de yiyoruz. Bak biz yiyemiyoruz bu aralar, et yiyemediğimizden gariban
Kazım yorulmaz kim ya?
Kim?
düştük diye.
Kazım Yorulmaz şey. Ee, şu Kazım Hoca. Kazım Hoca kim? Kardeş bilir onu. Süksünlü hocamız var ha, Kazım Hoca.
Kazım Hoca, o şu siyah saçlı bir şey diyor şu.
He, Kıbrıs Belediye'de çalışıyordu, geçici işçi de çıktı.
Selam olsun, saygılar diyor.
Gurcu diyor ki çorba var mı diyor, çorba diyor Gurcu. Gurcu.
Çalış eşek çalış, çorbaya mırmaya bırak diye ne yedi? Bebeler aç bekliyor evde diye.
<laughs> Kardeşe selamı var.
<laughs> Çay şekeri ne edeceksin diye.
Evet, kardeş sen yumurta haşlıya dur. Senin arkadaş geldi bak. Dur yok dur yok olmuyor abi. Senin arkadaşın geldi.
Çakır göz Erciyes geldi arkadaş.
Eh.
Oo bedava kardeşim, oh my god, oh my god, saygılar diye.
Bak hele. E,
Ya yeter şöyle tuttuk abi gene. Gene başlatma ya.
arkadaşıma bir şey diyecektim. Geçen internette tespih atmış bir tane.
Bedava mu?
He.
Ya bedava atar abi, adam meraklı bizim gibi de. Ben bir tane tespih alıyor, bir milyonluk geri gidiyor abi yöylan.
O şeytan.
Onda geri alıyorlar.
Lan Mustafa dur, şey yok ya, hiç duracak yok. Mustafa arkadaşımız geldi.
Şeytan mı geldi, şeytan mı?
Mustafa Tüker. Yok şeytan demeye bak arkadaşlar, doğru söylüyor. Şimdi bir şey söyle, bir anlaşma yapalım mı sana?
Ya bana gallet diyorlar da.
Bir, bir anlaşma yapalım mı? Yapalım mı?
Şimdi niye ona şeytan demiyorsun?
Dur. Ya bir dakika bir şey, bir anlaşma yapak sizinle.
Ayıp vallahi. Ne yapacağım?
Şimdi senin, senin adını da değiştirecek. Kalloşluk diyor, Mustafa'yı da değiştirecek.
Ya değişme ya sen değişme.
İkiniz bir tane koyun yedirin. Pilav yapak şöyle. İkiniz, o da Mustafa Bey, seninki Kalleş Bey olsun.
Allah'ım. Bak koyun yedin. Ya koyun yedirsen gene aynı. Gene kalleş, gene kalleş, gene şeytan diyecekler.
He. Mustafa yumurtalar Mustafa yumurtalar haşlanıyor.
Ne diyecek bu millet?
Tam direkt böyle al da gelsin. <laughs> Geldi.
Ha varsa verdirme cal gele neydi?
Alper Çelep Fikri abi selam söyle diyor.
Oo, Ayfer, Ayfer.
Alper ya, Alper. Genç adam Alper bilmez ya.
Enayi.
Alper, Alper, Alper ne bayan ismi?
Ölecek oğlum öyle. Ya yok Ayfer değil mi adamı?
Allah aşkına.
Ayıp ya muhtar, kocaman adamsın.
Alper. Ee,
Kardeş.
Alper kardeşim diyor.
Alper, Alper arkadaşımız.
Yeşilliği kol al, bezdirme çekmeye ben getireceğim onu.
Tamam sen bildirmeci getir, ben gideyim soğanı şuradan bir tane bak hangisinin iyiyse oradan iki tane soğan aldı gel sen.
Şuraya bak.
Bak hele kardeş.
O, geçen hafta ben de buradan aldım hiç sevmedim ya.
Dünyaya gidip geleceğim arkadaşım. Ben gelmeye ayrı soğanla yumurtayı. Tamam mı?
Sen gel ya, yumurta çok on tane var, on beş tane koydum, on beş tane.
Ondan abi. Ahmet Öztürk geldi. Mıhtar'ın kardeşi geldi lan.
Vezirmiş benden öyle değil.
Vay enayi vay.
Senin kardeşin geldi bak.
Hayvan eti yedirmeden gittin alacağın olsun bir muhtarın kardeşine,
Mustafa abi mi?
Onlar onlar ayrı, ayrıydılar.
muhtarım.
Muhtarın koyun kuzu ayrıydılar.
Zıkkımın berkini yesin hayvan.
Bizi davet etmediler. Sedat Çiçek geldi.
Zaten hala onunla dedim, onu vur orada dedim.
Oğlak fena bir şey kardeş.
<laughs>
Ee,
Sedat diyor ki, ne diyor Sedat kardeşe? Ne diyor lan Sedat kardeşe?
ne diyor ya?
Yaz.
Manyak ya bu ya.
Ne diyor, ne diyor hayvan?
<laughs> Yok la bir şey demiyor. Ne diyor?
Dırık Ali kardeş, Dırık Ali arkadaşım da gelmiş izine sen.
Sabahla. Kırıkkale arkadaşı da gelmiş, sabahla Selahattin geldi. Kızıyor size işte. Hele bir de uzun var, uzun kazak var ya diyor. Kazak kim lan? Sedat diyor. Ağzını açmış okusu hiçbir şey demiyor diyor ha. Yıkıldım. Hoca diyor demiyor ki diyor dışarıya asayım da gelsinler demiyor diyor.
Kardeş, Fransa'ya kar yağıyor diyor. Ben yatıyorum diyor. Bak şey. E, Alper diyor ki yatıyorum ben diyor. Kardeş duramıyor mu diyor. Murat Gençtürk geldi bak.
Ay, şş, Alper'e de ki ene yatan ekmek elden su
Ahmet Türk geldi.
Metin abi çay demlemiş bak adam.
gölden.
Gökhan İnan dur bir dakika.
Ekmek elden su göldendi. Metin abi içer çay hazır diye yirmi dört saat.
Metin abinin çayı hazır.
Beyazı diyor.
Metin ağa. Afiyet olsun arkadaşım.
Çopur Mehmet it arıyordu burada.
Evet. Pazarımız bugün yeşil arkadaşlar.
Metin abi bir tane çay getir, çek ne yapacaksın kız ağadan ya sabah sabah.
Pazar.
Ihlamur getir gel gitme çay ısmarlıyor. Sen oradan ısmarla yürü sen. Yürü, tamam sen orada yürü daha iyi. Metin abi çek bak çay hazır yirmi dört saat.
Evet. Bugün pazar Karakaya'da manavdan var. İki tane manav var. Balık var mı diyorlar abi. Balık yok mu? He? Balık niye Bünyan'da vardı burada yok? Ha, hayırlı işler olsun size. Evet. Manav. Buyur abi. Sizin sizin eleman orada mı duruyor diye benim yanlış görüyorum ya. Ha bizim Hazım bizim şeymiş. Ha doğru dur dur. Hasan abi, Hasan abimle seni birbirine benzettim de. Geliyorum abi bir saniye. Hayırlı işler arkadaşım. İyisiniz. Sen yeni mi geliyorsun? Bak nasıl biliyorum görüyor musun? Geliyorum Ahmet abi. Yok ya sen, sen şuradaydın. Buraya niye kaçtın onu söyle. Evet arkadaşlar hayırlı işler.
Hoş geldin Cengiz abi.
Sağ ol arkadaşlar. Mustafa arkadaşım hayırlı işler. Hasan abi de var burada. Evet. Nasıl pazarı şöyle yorumu senden alalım bir.
Pazar güzel abi.
Eskiye göre ucuz mu bakalım? Biraz düşüş var mı yok mu?
Fiyatlar normal ya.
Normal değil mi? Eskiye göre normal.
Enflasyona göre he.
Sade bir iki biber haricinde diğerleri normal. Bence de normal geliyor. Belki biraz daha düşebilir.
Mandalina on lira, patlıcan on lira, salatalık on beş lira.
Patlıcan on lira, mandalina on lira. Salatalık hangisi de mi aynı salatalık?
on beş lira, patlıcan on lira.
Hı, sadece biber farklı değil mi herhalde zannedersin?
Nasıl?
Sadece biraz biber farklı değil mi yani?
He, biraz biber yirmi lira biber.
Beyaz biber yok mu? Beyaz biber mesela... Ha beyaz biber biraz aşağı değil mi diyelim göre? Evet evet. Beyaz biber farklı yani. Bu sene zam şampiyonu Kalleş. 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 Zam şampiyonu ne bu sene biliyor musun?
Limonu düştü, şimdi kestane herhalde değil mi? Kestane de biraz pahalı. Evet. Hacı Osman abi geliyor. Evet, kestane seksenmiş arkadaşlar. Diğerleri biraz daha düşer inşallah. Evet. Evet arkadaşlar. Hacı Osman abi. Hayırlı işler Hacı Osman abi. Evet. Size hayırlı işler arkadaşlar. Buyur abi. Senin beş lira, beş liraya selamın var değil mi işte? Senin neyin oluyor? Asker arkadaşın mı oluyor? Bak nasıl biliyorum, görüyor musun? Hadi görüşürüz. Doğru geçecek biraz daha. Karakaya demir doğrama yok daha, yatıyor. Evet Fikri Bey.
Gel Cengiz Bey kahvaltı.
Metin Ağaç. Çay dur ya şu. Yok arkadaş alayım dur. Metin Ağa da güzel çaylar demliyor maşallah. Dur arkadaş şekerimi atayım ben bir tane. Metin Ağa inan biz arkadaşız. Bazen dövüşü bazen barışırız arkadaşlar. Yaşar e, kapalıya var mısın diyor da inşallah. Evet. Şu. Evet Bilal abi. Bekmez yiyorum maşallah Bilal abi. Afiyet olsun arkadaşlar.
Gel Cengiz abi beraber olsun. Hoş geldin.
Şu an otuz kişi izliyor.
Evet.
Hoş geldiniz abi.
Sağ ol.
Kocabağ Kocabağ şey e, neydi? Kocabağ.
Kocabay Manav.
Kocabağ bana, bana e, bünyana varıyorum. Orada Hacı anneyle tanışıyor. Allah razı olsun. Ne yiyip içersen serbest diyor buradan diyor.
Aynen. Aynen. Kocabay Manav.
Hacı anne bünyanda esnaf. Buyur abi.
Kim seyrediyor?
Bizim burada köylüler işte yakın arkadaşlar var. İşte otuz beş, otuz, on üç, kırk üç kişi falan var şu an aşağı yukarı. Pekmez sıcak tutar değil mi? Bak nasıl biliyorlar.
Evet. E, bekmez tahan karışımı yaptım Cengiz Bey.
Evet.
Sizin bek
Şu an manava da sordum abi de biraz e, eskiye göre normal düşüş var diyorlar yani.
Abi sizin bekmezden hiç kalite kontrolü yapmadık ki Cengiz Bey, kaynattığım bekmezden abi.
Doğru mu? Benim, benim yok da kiminkinden? Kimi de o, kimi de
Ee, siz o, o, bilmiyorum ki o günkü kaynattığınız kimdi?
Söyle, söylüyordun ya sen orada.
Unuttum ya Cengiz abi.
Ya şey Mehmet Ali diyordun ya. Ha.
He he o gün unuttum.
O adam elli patlak kaynattı. Bana bile ikram etmedi. Bırak seni.
Cengiz abi kalite kontrolü yapsaydık tahandan.
<laughs> e, o benim ol, olsa vereyim bakayım inşallah. Evet.
Haftaya bir bak da abim.
Evet inşallah.
Pazar çok sakin, durgun biliyorum.
Pazar daha şu an normal ilken.
Ha, erken.
Evet arkadaşlar burada da her şey var. Gördüğünüz gibi iki tane manav var burada.
Ha, resimleri çek abi arabalarını.
Evet. Araba, senin arabayı göremedim ben ya. Ha. Ben de onu şeyi sanıyorum. Yalçın abi bulgur arabası sanıyorum. <laughs> Göremedim. Ömer abi. Bir tane şuradan bir tane pahalı bir şey seçecek. Yani zam şampiyonu bu sene. Kestane mi? Sende de mi aynı kestane? Evet sadece o değil mi? Biraz da biber farklı bu sene. Buyur abi.
He biber he biraz yok. Diğerlerine göre diyorum yani. Ha balık varmış burada arkadaşlar.
Zam şampiyonu ne Kocabay onu söyle.
Bak balık da varmış. Buyur abi.
Zam şampiyonunu söyle Kocabay Manav.
Koca bana şampiyonu söyledik. Limon, limon düştü değil mi biraz? Limon düştü biraz.
Şu anda hangisi zam şampiyonu bakalım lan Kocabay.
Salata biraz daha yüksek.
Güzel kardeşim.
Sadece bir de balık gelmiş değil mi abi?
Hı hı.
Balık kaç liraymış?
Vallahi on liradan başlıyor arka bak on lira yine.
Balık elli liraymış arkadaşlar. Hamsi gelmiş.
on iki buçuk şuradaki de on lira.
Evet.
Taze hamsi.
Taze hamsi ıspanak. Bugün, bugün şeye baktım. Şu turbuna, şu turbuna şalgamın ambalajına baktım da adamlar gölün içine döküyor, orada yıkıyor.
Maruldan al yedi buçuk liraya hadi çık.
Dolduruyorlar yani.
Ondan başla.
Evet size de afiyet olsun. Hayırlı işler diye arkadaşlar.
Sağ ol kardeşim.
Abi sen şu benim şeyi ne zaman bulacaksın? Kara çaydanlığı.
Buluruk abi inşallah. Bahara doğru.
Şu şöyle çinkök var ya çinkök. Ondan.
Buluruk inşallah abi.
Götürün çayları.
Savaş. Ne gördün? Çay içiyorum. Savaşından dünyana gidecek. Birazdan randevusu var. Evet arkadaşlar. Bayağı da izleyicimiz var.
Cengiz abi çay iç gel ya.
Buyur abi. Yok çayımız var. Sağ ol.
Var mı abi?
Çay ikram geldi çayımız. Sağ ol. Afiyet olsun size. Evet herkese selamlar. Hayırlı günler.